Merhaba arkadaşlar, bugün size dayımın neden aldığı bir Xiaomi makineyi, Xiaomi em, hava temizleyici makinesini tanıtacağım. Bakın gördüğünüz gibi şuradan bu çıkıyor. Burada da içinde bir filtresi bulunuyor. Şimdi şöyle içinde içinde işte filtresi bulunuyor. Dur, filtresi çok sert çekmeyiz. Şu kağıdı.
Parmağını o deliğe sok istersen, ondan sonra çek.
Tamam. Sıkıyor. Böyle şunu çıkarabiliyorsun.
Ne işe yarıyor şimdi bu filtre?
Ee, çalışmasını işe yaradı.
Hayır, içindeki boşluktan pis hava mı giriyor?
Evet. Bir sabah
Sonra kağıt filtreden de temiz hava mı çıkıyor sonra?
e, bak e, filtreyi buraya alıyor. Sonra buradan getiriyor. E, e, kötü kokuyor. Buradan geçiyor. Sonra buradan çıkıyor. Sonra da e, şu üstten havaya e, temiz hava olmuş bulunuyor. Bakın burada özellik yeri. Şimdi
Peki kademesi nasıl ayarlanıyor bu makinenin?
e, şu telefondan ya da buradan ayarlanıyor. Şimdi şu taka bu da e, bu da filtrenin olma, olup olmadığını gösteriyor. Bakın bu aşağı inebiliyor. Şimdi de filtreyi koyuyoruz yerine şimdi.
Telefondan nasıl peki ayarlanıyor?
Size göstereyim. Normalde şuradan yanıyor.
Tam öyle kalsın.
Şuradan ama telefondan da yanabiliyor. Buradan evet.
Uygulaması mı var?
Şimdi size göstereceğim. Şu sensör.
Peki bunu hangi ortamlarda kullanmak daha mantıklı olur? Bu makineyi?
Yani nasıl?
Mesela dayınız bunu neden almış?
Çünkü o yazılım mühendisi ve ev her gün pisleniyor. O da evi idare etmek için bir süre bunu almış.
Anladım.
Şimdi size bakın. Şuradan açabiliyorsunuz.
Uygulamanın adı ne?
Bakayım. Uygulamanın adı ne? Uygu.
Uygulamanın adına bakayım. Em, Mi Home. Mi Home.
Hmm. Neydi cihazın markası?
Em, ne? Xiaomi'ydi.
Tamam, onun uygulaması var özel. Oradan istediğimiz dereceyi ayarlayabiliyoruz. Sanki ben bir de şöyle bir şey okumuştum, doğru mu? İçerideki pis havaya göre kendi kendine e, değer şeyini arttırıyor mu, seviyesini?
Evet, bu parlak ışık. Şimdi size göstereyim. Bu em, bu parlak ışık. Bu da em, em, biraz ışık.
Peki bunu ne kadar almış dayınız?
Bu da
Fiyatı ne kadar?
hiç ışıksız. Em, bilmiyorum.
Bir sorun isterseniz, videomuzda ondan da bahsedelim. Hızlı bir şekilde dayınıza sorun, fiyatı nedir? Biz de o sırada bakalım daha yakından. Evet. Aslında çok fazla bir tuşu yok. O, uygulamadan hallediyor herhalde çoğu şeyini. Yukarıda geniş bir pervanesi var.
Dayımız sekiz yüz liraya almış.
sekiz yüz elli liraya almış. Fiyatı da aslında makul. Evet, şu an fiyatının arttığını söylüyor.
Evet. Buyurun.
Memnun muymuş peki dayınız makineden?
Evet. Bu çocuk
Memnunmuş. Tamam.
çocuk.
Tavsiye ediyorsunuz yani herkese almasını. Özellikle camınız az açılıyorsa, sürekli evden çalışmanız gerekiyorsa bu makineyi size de tavsiye ediyoruz. Evet, bir şey demek istiyor musunuz? Kapatalım mı artık?
Bakın bunu çıkarınca makine kendini durduruyor.
Evet, kapak açıldığı an çalışmayı bıraktığını söylüyor Miranda bize.
Kapalı. Evet.
Kendi kendine korumaya alıyor bir nevi.
Tek tek yerden takıldı.
Tamam. Bir şey demek istemezseniz kapatabiliriz artık.
Bak şimdi bu gece modu.
Uygulamayı ekrana yaklaştırın, gösterin bana.
Bu gece modu.
Çevirin. Bakalım. Peki gece modunda ne değişiyor peki?
Bak çok ses azalıyor.
Ha, sessiz çalışmasını sağlıyor.
Evet. Bu da en ayar. Bu şu an en azda. Bu da en çok.
Tamam. Kademesi ayarlanıyor. Gece modunu alabiliyorsunuz. Peki güzel. Teşekkür ederiz. Evet, hoşça kalın. Görüşürüz demek isterseniz. Miran Bey. Miran Bey.
Görüşürüz.